<clears throat> Diyojen testisini doldurmak için çeşmeye gitmiş. Bakmış ki bir çocuk elinde e, suyu eliyle içiyor. O zaman demiş ki benim demek ki testiye de ihtiyacım yok. Testisini de atmış. Tabii bunlar hep sapır saçma laflar. Yani böyle örnekler olmaz. Diyojen gibi bir adam bunu yapmaz. Ya da bunu anlatan da herhalde bir gerizekalıdır. Böyle diyorlar yani. Bizi bunlarla kandırırlar hep. Bu dünyada hiçbir şeye ihtiyacın yok senin. Önemli olan öbür dünyanın anahtarını almak. Birinci sebebi bu. Yani bizi hep cennetinin kandırıyorlar. Şimdi bunun biraz ben açılımını yapacağım. Detaylandıracağım. Binli yıllarda biliyorsunuz dokuz yüz elliler, bin elli, bin yüz, hatta hatta bin iki yüze kadar, İbn Haldun'a kadar olan dönemde İslam dünyası ya da